altı Şubat'ta meydana gelen depremin ardından tüm Türkiye deprem bölgesine yardım etmek için adeta seferber oldu. Sivil toplum kuruluşu ve gönüllülerin yanı sıra birçok ünlü isim de yardıma koştu. Bu isimlerden biri ise sürekli gündemdeydi. Onu aslında daha önce meydana gelen felaketlerde sık sık görüyorduk. Fakat bu defa tartışmaların da odağı haline gelmişti. Kimileri için iyilik meleği, bazıları içinse sabıkalı bir dolandırıcı olan haluk Levent aslında kim? bin dokuz yüz altmış sekizde dünyaya gelen Haluk Levent'in asıl ismi Haluk Acil. Adana'da doğup büyüyen Haluk Acil birkaç kez farklı üniversiteler kazanmasına rağmen eğitimini tamamlamadı. Müzikle yolculuğuna devam eden ve Haluk Levent olarak tanınan sanatçı birçok albüme imza attı. Eserleriyle müzikseverlerin gönlünde yer edinen Haluk Levent'in konserlerine binlerce kişi katıldı. Hatta bir konserinde rekorlar kitabına girecek kadar uzun süre sahnede kaldı. Toplumsal konulara duyarlılık gösteren Haluk Levent sanatını icra ederken çeşitli yardım faaliyetlerinde bulundu, farklı eylemlere imza attı. Kimi zaman hasta bir çocuk için şarkı söyleyip para topladı, kimi zaman geliri bağışlanmak üzere konserler verdi. Bazen çevreye zararlı olduğunu düşündüğü projelere karşı çıkarak eylem yaptı, bazen de giydiği yeleği hayır için açık artırmayla sattı. bin dokuz yüz doksan yedide yaklaşık sekiz yıl önceki bir çek davası nedeniyle tutuklandı ve dokuz aydan fazla cezaevinde kaldı. Bu süreçte Mektup adlı albümü de yayınlanan Haluk Levent bir de kitap yazdı. Daha sonra atıldığı ticari hayatta başarılı olamadı. Kendi ifadesiyle parayı yönetmeyi beceremediği için borçları birikti ve icra dosyalarından dolayı iki bin on yılında yine tutuklandı.
Ardı arkası kesilmeyen sıkıntılar meydana geliyordu. O dönemde öyle oldu. Medya bunu gerçekten haksız yönetti.
üç ay daha cezaevinde kalan Haluk Levent sonrasında birkaç defa ifadeye çağrıldı. Çıkar sağlamak amacıyla kurulan örgüte üye olmak ve yağmaya teşebbüs suçlarından yargılanan sanatçının davası sekiz yıl sürdü ve Ocak iki bin on sekizde tüm suçlardan beraat etti. Sosyal konularda yaptığı çalışmalar, yardım organizasyonları ve katıldığı eylemlerle zaten bir network oluşturmuş olan Haluk Levent, mevcut potansiyelini kendisini seven ve güvenen kitlelerle birleştirerek Anadolu Halk ve Barış Platformu'nu kurdu. Ahbap olarak bilinen platform iki bin on yedi yılında resmi dernek olarak da faaliyet göstermeye başladı. Ahbap oluşumu halen hem dernek hem de platform olarak faaliyetlerine devam etmektedir. Ahbap ile afad arasında olası afet durumlarında gerçekleştirilen sahadaki işbirliğinin resmiyete dökülmesi için iki Mart iki bin yirmi bir tarihinde bir protokol imzalandı. Ahbap da bu protokol çerçevesinde afet ve acil durumlarda ön planda yer aldı. Deprem sürecinde Ahbap üzerinden yardım toplanmasına karşı çıkanlar sanatçının geçmişte aldığı cezalar ve adli dosyaları hatırlatarak Haluk Levent'in en azından şüpheli bir isim olduğunu savunuyor.
Haluk Levent ise bu davaların ticaretteki başarısızlığıyla ilgili olduğunu, zaten beraat ettiğini vurguluyor.
Türkiye'de paralarını ödeyemeyen on yedi milyon sekiz yüz bin insanın arasında ben de vardım. Battık ya, battık oğlum, battık yani.
Ayrıca Ahbap'ın bağımsız denetçiler tarafından denetleneceğini belirterek toplanan tüm yardımın nelere harcandığını kalem kalem açıklayacağını söylüyor. Tüm bu süreçlerle birlikte Haluk Levent bugün en çok konuşulan ve takip edilen isimler arasında yer alıyor.